Kalem kağıtlarımız hazır mı? Size bir oyun hazırladım. Bu oyunda bazı kelimelerin harflerini karıştırdım. Kelimeleri tekrar oluşturmanızı isteyeceğim. Bu arada başka kelimeler de bulabilirsiniz. Ne kadar çok kelime yazarsanız o kadar çok puan alırsınız. Çünkü her harfin değeri iki puan. E, puanları en son buraya yazacağız. Tabii biz e, çok fazla kelime yazmayacağız. Ben bir süre bekleyeceğim, harfleri okuyacağım. Ondan sonra ben söyleyeceğim. Ama siz evde kaldığınız şu günlerde ev halkından kimi bulursanız bu oyunu oynayın. Çünkü gelişiminiz için güzel bir oyun. Evet, ilk kelimemize başlayalım. K, M, E, L, A. Evet. Kemal yazabiliriz. Başka? Başka şeyler de yazabiliyoruz bununla. Kalem yazabiliriz. Kelam yazabiliriz. Söz anlamına gelir. Kelam, alem, e, ela, başka mal gibi başka kelimeler de yazabiliriz. Ama ben e, yeterli bu kadar diyorum. Bu kelimeye geçiyorum. Harflerimiz nelermiş? M, O, N, R, A, L. Hepsini kullanarak ne yazabiliriz? Buldunuz? Normal yazabiliriz. Evet. Normal. Tabii başka kelimeler de yazabiliriz ama benim karıştırdığım kelime normaldi. Şimdi üçüncüye geçtik. A, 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 L, S, T. Şöyle dikkatli bakalım. Acaba ben hangi kelimenin harflerini karıştırdım? Evet. Yemeğin yanında yenir. Evet, salata. Tas, tasa gibi başka kelimeler de yazabilirsiniz. Dediğim gibi siz daha sonra zenginleştireceksiniz. Şimdi ilk etapta kelimeleri yaz, yazalım. Şimdiki harflerimiz bunlar. Y, yumuşak K, M, A, U, R. Acaba hangi kelimeyi karıştırdım? Söylüyorum. Yağmur. Eğer doğa olayı olan yağmurdan bahsediyorsam küçük yazarım. Ama insana konduysa bu isim, İnsan adıysa özel isimdir. İlk harfini mutlaka büyük yazarım. Şimdiki harflerim burada. K, T, I, P, A. Acaba hangi kelimeyi karıştırdım?
Evet. Kitap. Ama bakınca başka bir şey daha yazabileceğimi görüyorum. Katip. Eskiden katipler olurdu, yazı yazardı. Katip. Son kelimemiz. B, E, M, L, I, E, C. Evet. Hangi kelime acaba? Evet. Bil, M, C. Tabii siz daha çok yazacaksınız. Evde olduğunuz zaman bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar hepinize.